Evet Duman, bir önceki videomuza beklediğin gibi 100.000 like gelmedi. Üzgün müsün?
Biraz üzgünüm. Ama izleyenlerimiz için 100.000 like gelsin bu videoya.
Bu videoya 100.000 like gelsin. Tamam oğlum. Şimdi bu videoda geçen videoda çok mecaz kullanmıştık. Çok bilemedin ama yeni kelimeler, yeni deyimler öğrenmiş oldun. Bu videomda sana yine bir 10 tane soru soracağım. Hazırsan başlayalım.
Başlayalım.
Tamam, soruyorum. Film izliyoruz ya biz karantina günlerinde.
Evet.
Oradaki oyuncular bizi görüyorlar mı?
Görmüyorlar.
Aferin, bildin. Tamam. Peki kertenkeleler büyüdüğünde timsah olur mu?
Olamaz.
Aferin, bildin. Peki dünya mı daha büyüktür, ay mı?
Dünya.
Peki dünya mı daha büyüktür, güneş mi?
Güneş.
Aferin. Deniz suyu mavi midir? Bizim içtiğimiz su gibi renksiz midir?
Renksiz.
Aferin Duman. Peki 1 kilogram demir mi daha ağırdır? 1 kilogram pamuk mu?
1 kilogram demir.
Demir mi daha ağırdır yoksa yine 1 kilogramlık pamuk mu?
1 kilogramlık demir.
Demir daha ağırdır. Hayır, ikisi de eşittir. Çünkü ikisi de birer kilogram. <laughs> Peki aslanlar var ya, onların dişisine kaplan deniyor mu?
Evet. Deniyor.
Hayır denmiyor. Birbirinden farklı. Dişi aslan ayrı, erkek aslan ayrı. <laughs>
<laughs> Bence deniyor ya. Ben öyle çizgi filmlerden görüyorum.
Allah Allah. Peki ezan okunduğunda bunu bir insan mı okuyor yoksa Allah mı okuyor?
Bir insan okuyor.
O ezan Allah'ın sesi değil mi?
Hayır.
Allah Allah. Evet, bildin. Peki hani Harry Potter izliyoruz ya.
İzliyoruz, evet.
Harry Potter Türkçe mi konuşuyor?
Türkçe.
Türkçe konuşuyor değil mi? Hayır, biz onu ayarlıyoruz. Türkçe dublaj yapıyoruz. Türkçe konuşmuyor aslında.
Şaka demiştim zaten.
<laughs>
Şaka demiştim.
Peki
Zaten onu bir kere Paw Patrol açmıştık, öyle bir Cartoon Network'te çizgi film açmıştık. İngilizce konuşuyorlardı, annem ayarladı.
peki PES oynuyoruz ya, PES.
Evet.
Orada İbrahimovic var hani.
Evet.
İbrahimovic Türk mü?
Değil.
Değil mi? Nereden biliyorsun lan?
Biliyorum çünkü Barcelona'da oynuyordu eskiden. Yani oynuyordu.
Evet.
Barcelona Türk takım olmadığı için İngilizce konuşuyor. Türk takımda da Türk takım olduğu zaman da yarısı Türkçe konuşuyor.
Anladım. Peki Türk takımı Galatasaray'da oynayan Falcao Türk mü, yabancı mı?
Yabancı.
O zaman demek ki Türk takımı da
Ama biraz da Türk konuşuyor.
biraz konuşuyor ama. Peki. Son sorumuz. Bir yarışmadasın. Yarışmada üçüncüyü geçersen kaçıncı olursun?
Yarışmada üçüncüyü geçersem üçüncü olurum.
Nereden biliyorsun lan?
Çünkü aklımdan yaptım. <laughs>
Aferin, bravo. Bu sefer daha çok doğru.
Bu videoya 100.000 like gelsin.
<laughs>